Tamam, Minecraft oyna, evet hadi. Eh, Minecraft öneri yüz bir oyun. bin bir oyun pardon. Aha hadi gireyim abi. Oh. Evet bu arada merhaba, bugün bu benim ilk sesli videom. Bunun adını e, yok yok öyle bir şey yapmayacağım. Ee, şey e, adımı ne yapayım dur. Ee, adım çok yaratıcı bir isim olmalı. Evet benim adım bu bro. Bismillah. Hadi bakalım. Evet bugünkü amacımız bu Çakma Minecraft diyecektim ama gerçekten orijinal Minecraft'ı buldum. Ama e, bugün Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz. Allah Allah oğlum, bazen çok fazla drop giriyor oyuna. Lan bir dakika. Hı, tamam artık. Oha bir dakika. Ses, ses vermiyor lan oyun. Bunda nasıl blok koyuyoruz lan? Sağ tıklıyorum bu geliyor aga. Ha sağ tıklıyorum sonra sol. Ha okey bro anladım. Ama blok koyma sesi yok. Hı, blok koyma sesi niye yok oğlum? Neyse lan. Ben bu mekanikleri bir çözeyim de bir geleyim ben mekanikleri çözüp. Bu arada girdiğimiz Minecraft gerçekten gerçek Minecraft'mış galiba. Yukarıda sıfır virgül sıfır yirmi üç A yazıyor. Lan Minecraft'ın ismi niye Among Us çıkıyor lan? Neyse. Ee, bunu sorgulamayacağım. Minecraft oyunu oyna rekor oyun. Hadi bakayım. Minecraft oyunu oynayalım, hem de rekor oyun oynayalım. Bu direkt oyun açıldı lan. Evet geldim bakalım. Evet evet. Ben bu oyun birazcık baktım. E, bir, bir iki dakika baktım çünkü oyunu araştırmam lazımdı. Bu arada oyun gerçekten böyle bu arada. F O V ne F O V ayarlanıyor, ne bir şey ayarlanıyor. Hiçbir şey ayarlanmıyor oyunda. Yarım piston yani pistonun şey bloğu vardır ya, böyle kırk taş gibi bloğu vardır ya, ona benziyor bu taşlar. Onlardan toplayalım. Bir ev yapacağım bunlarla. Da yapabilirsem oğlum, bu nasıl bir sensitivity? Çok kötü ya. Az olsa da yine hiç lafım yok da çok oğlum bu sensitivity. Bu sensitivity de oynanmaz yani. On Bedrock'a benziyor lan bu arada. Böyle kapatalım. Bu arada blok sayımız çok iyi. Ha. Dur lan burayı şeyle kapattık lan. Oğlum yanlış yeri kırdık. Acayip kötü bir sensitivity'si var oyunun ya. Bu nasıl bir... Ben fazla aldım bir dakika.
Abi oyundan anca bu kadar il-, il-, elimden işleyebiliyorum yani. Aa, anca yapabildiğim şey bu yani oyunda. Başka hiçbir şey yapamıyorum ki oyunda. Bura, buraya, bura bu ne yani? Yani aha burada bir taş. Oha burada garip taşlar da var. Ama bizim maden ağacının siyahına benziyordu lan, dur. Bakın bakın şimdi size tam olarak mouse'a üç yüz altmış atacağım ve ne kadar döneceğimi bakın fark edeceksiniz. Şu an mouse'a üç yüz altmış attırıyorum.